Powerful and passionate debate. It's a debate that could go on tonight for hours.
Herhangi bir şekilde ne İsrail halkını, ne Cumhurbaşkanı Peres'i, ne de Musevi halkını hedef aldı.
We've already gone well past our closing time. Mr. Prime Minister, I with apologies to Prime Minister Erdogan.
One minute, one minute, one minute, one minute, one minute, one minute.
Well, you know,
Olmaz. One minute.
okay.
One minute.
But I'm going to hold you to the 1 minute, please.
Tabii ki burada tavrım moderatörü olmuştur.
Because my approach, my reaction here was directed at the moderator.
Ama bu tür moderatörlerin olduğu Davos zevk vermez, onu söyleyeyim.
And I think that if we have moderation in this way, we won't really get out of Davos what we all come here to get out of Davos.
Barışa da gölge düşürür, onu da hatırlatayım.
And it would cast a shadow over everything.
Ve toplantı moderatörüne karşı bir tepki ortaya koydum.
So my reaction was to this moderation.
Bitmek üzere olan toplantıyı da terk ettim.
And I left the meeting, which was about to end.
Bunu özellikle sizlere açıklamak istedim ki, çünkü burada da hedef saptırılabilir. Yumuşak başlıyım ama uysal koyun değilim.
I always,
Sayın Peres, benden yaşlısın. Ve çok açık net bir şey daha söylüyorum. Doğru konuşmuyor.
and I have to say that what he says is not true,
Tarih onu yalanlıyor.
because history refutes the facts that he says, political science too,
Siyaset bilimi onu yalanlıyor. Bu rakamların hepsi bizde var.
because we have all the
I want to ask you to defer to our host.
Sana da çok teşekkür ediyorum. Sana da çok teşekkür ediyorum. Benim için de bundan böyle Davos bitmiştir. Daha Davos'a gelmem.
Let me to our host, Prime Minister, do
Bunu da böyle bilesiniz.
Ladies,
Professor Schwab.
thank you very much. If you stay for one moment, for 1 minute, please. I think despite.
Dolayısıyla tabii işte beraber olamadığımız için rahat konuşma imkanımız yok. Ama 25 dakika o konuşup 12 dakika biz konuştuğumuz zaman burada da adaletsizlik oluyor. Fazla vaktinizi de almak istemiyorum.
I don't want to take up more of your time.
Hepinize bu gösterdiğiniz ilgi, hassasiyet sebebiyle başta Sayın Schwab olmak üzere çok teşekkür ediyorum.
Thank you for your attention and interest, and I especially would like to express my thanks to Professor Schwab.
Thank you very much, Prime Minister Erdogan. Please.